İkel Milletvekili Sayın Ali Güngör.
Başkan, değerli milletvekilleri, kamuoyunda pişmanlık yasası olarak bilinen bir kanunu altıncı defa yasalaştırmak üzere görüşmelere başlamış bulunuyoruz. Bu kanunun niçin çıkarılmak istendiğini anlamak bakımından gerekçesini ve madde gerekçelerini dikkatlice incelemeye çalıştım. Daha önceki tarihlerdeki getiriliş gerekçelerini de dikkatlice okudum. Şu ana kadar gruplarımız adına yapılan konuşmaları ve Sayın Bakan'ın izahlarını da dinlemiş bulunuyorum. Gördüm ki bin dokuz yüz seksen beşten bugüne bu kanunun her getirilişinde gerekçeler aynı cümleler, aynı kelimelerle ortaya konulmuş ve bugün de yine aynı cümleler, aynı kelimelerle kurulmuş olarak meclisimize getirilmiş bulunuyor. Bir tesadüf müdür? Yoksa, yoksa bilerek bir araya getirilmiş bir konuyla mı karşı karşıyayız? Onu da düşünmeden edemedim. Bu kanundan hemen önce bir başka kanunu meclis olarak çıkarmış bulunuyoruz. Bu kanunla suçlulara, suçlularla mücadele eden, teröristlerle mücadele eden kamu görevlilerine, emniyet kuvvetleri mensuplarına görevleri esnasında yapmış oldukları kötü muamelelerden dolayı, işkenceden dolayı, yapmış oldukları işkenceyle ilgili suçlardan dolayı cezalarını artırdık. Muhakkak ki işkence bir insanlık suçudur. Onu takdirle karşılıyorum. Ancak hemen onun arkasından bugün teröristlerin, canilerin belli şartları yerine getirmeleri halinde salı verilecekleri hükmünü getirecek veya idama mahkum olan bir teröristin, bir caninin cezasını dokuz yıla, bunu infaz yasasıyla da birleştirdiğimizde üç yıla indirecek, müebbet hapse mahkum bir teröristin de cezasını altı yıla, infaz yasasını dikkate aldığımızda iki yıla indirecek bir kanunu hemen onun arkasından çıkarıyoruz. Değerli milletvekilleri, kanunun çıkarılmasının temel amacı muhakkak ki terörü önlemeye yönelik, terörün amacını ortadan kaldırmaya yönelik bir adım olsun diye gündeme getirilmiş bulunuyor. Türkiye'nin yaşadığı terör bugüne kadar çok büyük boyutlarda olmuştur. Arkasında her zaman birçok yabancı ülkenin lojistik ve bilgi desteği olmuştur. Terörü ortaya koyan örgütlerin amacı sıradan terör örgütlerinden farklı olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü parçalamak ve Türk Devleti'ni yıkmak olmuştur. bin dokuz yüz altmış sekizden bin dokuz yüz seksen yılına gelinceye kadar bu terör örgütleri değişik adlar altında değişik stratejileri ülkemizde uygulamışlar ve çok sayıda can almıştır. bin dokuz yüz seksenden sonrasında ise bu terör örgütleri bir başka ad altında ve daha da büyük boyutlarda ülkemizin gündemindeki birinci sırayı bugüne kadar işgal ede gelmiştir. P K K adıyla faaliyet gösteren bu cinayet şebekesinin saldırıları sonucu asker, polis, mühendis, öğretmen ve bölge halkından bebek, kadın ve yaşlı otuz binin üzerindeki insanımız hayatını kaybetmiştir. Yüz binlerin üzerindeki gencimiz hayatının baharında kolunu, bacağını, gözünü kaybetmiştir. Ülkemiz ekonomisinde yol açtığı maddi kaybın yirmi yıla yaklaşan zaman içerisinde yüz milyarın üzerinde olduğu tahmin edilmektedir. Güvenlik güçlerimiz ve bölge insanımızın canları pahasına sürdürdükleri uzun bir mücadelenin sonunda yeni bir noktaya gelinmiştir. Terör örgütünü yönetenler Ve bu örgüte veren, bu örgüte destek veren düşman güçler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu saldırılarla yıkamayacaklarını ve binlerce yıldır bir arada yaşamış, et tırnak olmuş, aynı soydan gelen ve aynı dine inanan Türk milletini bölemeyeceklerini anlamışlardır. Şimdi geldiğimiz noktada bu cinayet şebekesinin başı yakalanmış ve bağımsız Türk adaleti tarafından hak ettiği cezaya çarptırılmıştır. Şimdi hem terör örgütünü yönetenler hem de bu terör örgütüne ve onun amacına destek veren düşman güçler yeni bir stratejinin arayışı ve hazırlığı içerisindedirler. Türkiye için terör ve terörist örgütlerin amacı ciddi bir tehlike olmuştur, olmaya da devam edecektir. Bu bakımdan terör ve amacı ülkeyi yönetenler tarafından çok ciddiye alınması gereken önemli ve öncelikli bir konu olmak durumundadır. Böyle olunca bir kanunun altıncı defa getiriliyor olmasını ve hele de aynı cümleler, aynı kelimeler ile üzerinde hiç kafa yorulmadığı izlenimini veren aynı gerekçe ile getiriliyor olmasını gerçekten yadırgamamak mümkün değildir. Şimdi bu kanunun yedi, yedinci, sekizinci, dokuzuncu defa yeniden tekrarlanmayacağını herhalde kimse söyleyemez. Söyleyecek olan çıkarsa da inandırıcılığı olmaz. Değerli milletvekilleri, Türkiye Cumhuriyeti'ni devlete, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten hükümetlerin ve meclisimizin görevi terörü ve amacını kökünden ortadan kaldıracak tedbirleri almak olmalıdır. Bunun için getirilecek kanun tasarılarının ciddi araştırmaların sonuçlarını içine alacak şekilde ve amaca ulaşmayı sağlayacak şekilde hazırlanmasına ihtiyaç vardır. Hazırlanışı ile ve yasalaşması ile terörü ve terörün amacını ortadan kaldırmaya yönelik ciddi bir tedbire girişildiğini ve devletin bu konudaki kararlılığını ortaya koymak ihtiyacı vardır. Yine yasaların uygulanışında aynı kararlılığı hissettiren bir yönetim anlayışına ihtiyaç vardır.
Emniyet kuvvetlerinin canları pahasına yakalayıp savcı ve hakimlerimizin cezaevlerine gönderdiği terörist canilere cezaevlerinde hakim olamadığı intibaını veren bir yönetimin dağdaki ve şehirdeki teröriste tedbir aldığına veya alabileceğine inanmak mümkün değildir. yirmi yıla yaklaşan terörle mücadele döneminde terörist caniler Eskişehir cezaevine gönderilememişlerdir. Değişik zamanlardaki değişik hükümetlerin adalet bakanları gönderme teşebbüsünde bulunmuş, ancak teröristlerin cezaevlerinde başlattığı açlık grevleri ve isyanlar sonucu teşebbüslerini geri almışlardır. Teröristlerin ortaya koyduğu gerekçeler Eskişehir cezaevinin yapısının insan haklarına uygun olmadığıdır. Bazı adalet bakanlarına sorulduğunda bu gerekçeye ses çıkarmamış, zımmen kabullenmiş, bazıları ise açık kalplilikle cezaevlerinde devletin hakim olmadığını itiraf etmiştir, itiraf etmiştir ama bakanlık koltuğunda da oturmaya devam etmiştir. Ne yazıktır ki bu hükümet döneminde de Çankırı valimize suikast düzenleyen terörist caniler önce Eskişehir cezaevine konulmuşlardır. Orada başlattıkları açlık grevi sonrası ve bunlara diğer cezaevlerinde destek amacıyla başlayan isyanlar sonucu sonradan bu cezaevinden alınarak başka cezaevlerine nakledilmişlerdir.
Toparlayın efendim. Toparlayın efendim. Buyurun, buyurun efendim. Toparlayın.
Değerli milletvekilleri, şimdi akla gelen soru hemen şu. Cezaevlerinde tutuklu ve hükümlü bulunan teröriste iradesini kabul ettiremeyen, cezaevlerine hakim olamayan bir hükümet, dağdaki ya da şehirdeki teröriste ve teröre nasıl hakim olacaktır? Çok değerli milletvekilleri, bu kanun tasarısı bir af, af yasası olarak getirilmemiştir. Ancak getirdiği hükümler itibariyle tamamıyla özel bir af yasa tasarısıdır. Dikkatlice incelendiğinde maddelerde de görüleceği şekilde bu bir özel af yasasıdır. Teröristlere ve canilere yönelik bir af, yasar, af tasarısıdır. Bu haliyle de bu kanun tasarısı anayasamızın seksen yedinci ve on dördüncü madde hükümlerine aykırıdır. Bu sebeple bu tasarının Hükümet tarafından yeniden ele alınmak, terörü ve terörün amacını geldiğimiz noktada ortadan kaldırmayı hedefleyecek şekilde yeniden düzenlenmesini.